Beşinci Bölüm. Sabahın ilerleyen saatlerinde devasa amfinin zemininde duran Profesör Dever, "İlk savaş briefinginize hoş geldiniz," dedi. Omzundaki mosmor alev bölümü arması, kısa saçlarıyla mükemmel bir uyum içindeydi. Kaledeki her öğrencinin sığabildiği iki sınıftan biri olan ve akademik salonun sonuna kadar kıvrılarak kat kat inşa edilmiş bu dairesel sınıfta işlenen tek ders buydu. Gıcırdayan ahşap sandalyenin hepsi dolmuştu ve son sınıflar ayakta, arkamızdaki duvarlara yaslanmış durumdaydı. Ama hepimiz sığmıştık. Birinci sınıflardan oluşan sadece üç takımın bulunduğu bir önceki dersten çok farklıydı. Ama en azından bizim takımdaki birinci sınıflar bir arada oturuyordu. Keşke hepsinin adını hatırlayabilseydim. Riley'i hatırlamak kolaydı. Tarih dersi boyunca ukala ukala yorumlar yapmıştı. Aynı şeyi burada denememesi gerektiğini bildiğini umdum. Profesör Deaver şakacı bir kadın değildi. Geçmişte biniciler mezuniyetten önce nadiren hizmete çağrılırdı. Duvara monte edilmiş ve sınırlarımız boyunca savunma karakollarımızın karmaşık bir şekilde etkilendiği altı metre yüksekliğindeki kıta haritasının önünde yavaş yürürken çenesi gerilmişti. Amfiyi düzinelerce büyücü ışığı aydınlatıyor, böylece pencerelerin eksikliği hiçbir şekilde hissedilmiyordu. Ayrıca profesörün sırtına astığı uzun kılıçtan da bu ışıklar yansıyordu. Çağrılsalar bile bunlar hep ileri kanatlarda görev alan üçüncü sınıflar olmuştur. Ama biz sizden neyle karşı karşıya olduğumuzu tam olarak bilerek mezun olmanızı bekliyoruz. Bu sadece kanadın nerede konuşlandığını bilmekten ibaret değil. Acele etmiyor. Gördüğü her birinci sınıf öğrencisiyle göz teması kuruyordu. Omzundaki rütbeden yüzbaşı olduğu anlaşılıyordu. Ama göğsündeki madalyalara bakılırsa buradaki eğitmenlik görevini tamamlamadan binbaşı olacaktı. Düşmanlarımızın politikalarını, ileri karakollarımız hiç bitmeyen saldırılara karşı savunma stratejilerini anlamamız hem eski hem de mevcut çarpışmalar hakkında kapsamlı bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Bu temel konuları kavrayamıyorsanız o zaman ejderha sırtında uçmanıza gerek yok demektir. Koyu kahverengi teninden birkaç ton daha koyu olan kara kaşlarını kaldırdı. Yanımdaki Rey'nin hararetle not alırken hiç baskı yok diye mırıldandı. İdare ederiz diye fısıldayarak onu rahatlatmaya çalıştım. Üçüncü sınıflar sadece iç bölgelere takviye olarak gönderilir. Asla cephede görevlendirilmezler. Annemin yanında bu kadarını bilecek kadar kulaklarımı açık tutmuştum. Her gün alacağınız tek ders bu. Çünkü erkenden askere çağrılırsanız sizin için önemli olacak tek ders bu. Profesör Deaver'ın bakışları soldan sağa kaydı ve benim üzerimde duraksadı. Gözleri bir an için irileşti. Ama onayladığını gösteren bir gülümsemeyle başını sallayarak konuşmaya devam etti. Bu ders her gün işlendi ve en güncel bilgilere dayandığından saygıdeğer Profesör Markham da derslere girecek. Katibi öne doğru çağırdı ve Profesör Markham da yürüyerek onun yanındaki yerini aldı. Krem rengi üniforması, Profesör Deaver'ın simsiyah üniformasıyla tezat oluşturuyordu. Profesör Deaver ona bir şey fısıldarken Profesör Markham da başını eğip bana doğru çevirdi ve kalın kaşları kalktı. Yorgun bakışları benimkiyle buluşan albayın yüzünde onaylayan bir gülümseme falan yoktu. Sadece yüreğimi ağır bir kederle dolduran bir iç çekiş duydum. Onun katipler bölüğündeki yıldız öğrencisi, emekli olmadan önceki en büyük başarısı olmam gerekiyordu.
Bu bölükte başarılı olma ihtimali en düşük öğrenci olmam ne kadar da ironikti. Hayal kırıklığıyla dolu bakışlarını nihayet benimkilerinden ayırdıktan sonra tombul burnunun kemerini sıkarak katiplerin görevi sadece geçmişi incelemek ve bu konuda ustalaşmak değil, aynı zamanda bugünü aktarmak ve kaydetmektir, dedi. Cephe hatlarımızın doğru tasvirleri, stratejik kararlar almak için güvenilir bilgiler ve en önemlisi gelecek nesillerin iyiliği için tarihimizi belgeleyebileceğimiz titiz ayrıntılar olmadan sadece krallık olarak değil, toplum olarak da mahvoluruz. İşte tam da bu yüzden hep bir katip olmak istemiştim. Ama artık bunun bir önemi yoktu tabii. Günün ilk konusuna gelelim. Profesör Deaver haritaya doğru ilerledi ve parmağının bir hareketiyle büyücü ışığını Paramuel eyaleti ile Breakwick'in doğu sınırının hemen üzerine getirdi. Doğu kanadı dün gece Chaker köyü yakınlarında Breakwick'in grifonları ve binicileri tarafından saldırıya uğradı. Lanet olsun. Salondan bir uğultu yükseldi ve not alabilmek için tüy kalemimi önümdeki masanın üzerinde duran hokkaya batırdım. Annemin masasında duran ve gıpta edilen o kalemleri kullanabilmek için bir ejderhanın gücünü benim üzerimden yönlendirmesi için sabırsızlanıyordum. Dudaklarımda bir gülümseme belirdi. Binici olmanın da kendine has avantajları olabilirdi. Olacaktı da. Doğal olarak güvenlik nedeniyle bazı bilgiler sansürlendi. Ancak size şunu söyleyebiliriz ki Esben Dağları'nın tepesi boyunca sıralanmış koruma duvarlarımız hasar gördü. Profesör Deaver ellerini birbirinden ayırdı ve ışık genişleyerek Breakwick'le sınırımızı oluşturan dağları aydınlattı. Sürü sadece Never topraklarına girmekle kalmadı. Aynı zamanda binicileri gece yarısı civarında yaratıklarının güçlerini yönlendirip kullandılar da. Öğrencilerden özellikle de birinci sınıflardan bir uğultu yükselirken midem buruldu. Binicilerine güç aktarabilen tek hayvanlar ejderhalar değildi. Paromiel'den gelen grifonlarda da aynı yetenek vardı. Ama sınırlarımız içinde kendi büyüleri dışındaki tüm büyüleri imkansız kılan koruma duvarlarına güç yönlendirebilen tek hayvan ejderhalardı. Never'ın sınırlarının aşağı yukarı dairesel olmasının sebebi de onlardı işte. Güçleri vadiden yayılıyor ve her karakola yerleştirilen birliklere rağmen ancak bir noktaya kadar uzanabiliyordu. O koruma duvarları olmazsa mahvolurduk. Poromiel'den gelen akıncı birlikleri kaçınılmaz olarak topraklarımıza girdiğinde Never köyleri açık hedef haline gelirdi. O açgözlü pislikler ellerindeki kaynaklarla asla yetinmiyorlardı. Sürekli bizim kaynaklarımızı da istiyorlardı. Ve onlara ticaret anlaşmalarımızdan memnun olmayı öğrenene kadar Never'da zorunlu askerliğin sona erme ihtimali yoktu. Barış ihtimali de yoktu. Ama yüksek alarma geçtiğimize göre koruma duvarlarını yeniden örmüş ya da en azından sağlamlaştırmış olmalılardı. Profesör Deaver kollarını göğsünde kavuşturarak Doğu kanadından bir takım bir saat içinde oraya vardı. Ama o arada saldırıda otuz yedi sivil öldürüldü. Ancak biniciler ve ejderhalar grifon sürüsünü püskürtmeyi başardılar, dedi. Bu bilgilere dayanarak hangi soruları sorardınız? Parmağını kaldırdı.
Öncelikle sadece birinci sınıflardan yanıt istiyorum. Benim ilk sorum koruma duvarlarının neden yıkıldığı olurdu. Ama böyle bir soruyu bilgi erişimi yetkisine sahip olmayan öğrencilerle dolu bir odada cevaplayacak değillerdi. Haritayı inceledim. Esbern Sıra Dağları Brackwick'le olan doğu sınırımızın en yüksek noktasıydı. Yarı aslan, yarı kartal grifonlar yüksek irtifadaki seyrek hava yüzünden bu yüksekliklere ejderhalar kadar dayanıklı olmadıklarından burası saldırı olasılığının en düşük olduğu yerlerden biriydi. Son altı yüz yıldır topraklarımıza yapılan her büyük saldırıyı savuşturmamızın ve dört yüz yıldır hiç bitmeyen bu savaşa topraklarımızı başarıyla korumamızın bir nedeni vardı. Ejderhalarımız grifonlardan daha fazla güç yönlendirebildiği için hem küçük güçlerimiz hem de mühür yeteneklerimiz onlardan daha üstündü. Öyleyse neden dağ sırasına saldırmışlardı? Koruma duvarlarının o noktada sarsılmasına ne sebep olmuştu? Hadi birinci sınıflar, bana dengenizi koruyabilmekten başka meziyetlerinizin de olduğunu gösterin. Burada olmak için elzem olan eleştirel düşünme becerilerine sahip olduğunuzu gösterin, dedi Profesör Diver. Sınırlarımızın ötesinde olanlara hazır olmanız her zamankinden daha önemli. Koruma duvarları ilk kez mi hasar görüyor, diye sordu birkaç sıra ilerideki birinci sınıf öğrencisi. Profesör Diver, Profesör Markham'a baktı. Sonra öğrenciye döndü. Hayır, kalbim küt küt atmaya başladı ve sınıf yere iğne düşse duyulacak kadar sessizleşti. Bu ilk kez olmuyormuş. Kız boğazını temizledi. <clears throat> Peki, ne sıklıkla yıkılıyorlar? Profesör Markham kurnaz gözlerini kıza dikti. Bu senin boyun aşar öğrenci. Bakışlarını bizim olduğumuz tarafa çevirdi. Tartıştığımız saldırıyla alakalı sıradaki soruyu alalım. Kanat kaç kayıp verdi? Diye sordu sağımdaki sırada oturan birinci sınıf öğrencisi. Bir yaralı ejderha, bir ölü binici. Sınıftan bir uğultu daha yükseldi. Mezuniyete kadar sağ kalmamız, görevdeyken sağ kalacağımız anlamına gelmiyordu. İstatistiklere göre çoğu binici emeklilik yaşına gelmeden ölüyordu. Özellikle de son iki yıldır binicilerin düşüş hızına bakılırsa. Profesör Deaver öğrenciye, "Bu soruyu neden sordun?" diye sordu. Ne kadar takviye ihtiyaç duyacaklarını bilmek için, diye yanıtladı öğrenci. Profesör Deaver başıyla onayladı ve ekibimizdeki en uysal birinci sınıf öğrencisi olan Pro'ya döndü. Proy elini kaldırmıştı ama hemen indirerek kara kaşlarını çattı. Bir soru sormak mı istiyordun? Diye sordu Profesör Deaver. Evet. Proy başıyla onaylarken birkaç tutam siyah saçı gözlerinin önüne düştü. Sonra hemen başını iki yana salladı. Hayır, önemli değil. Uzak durmak için her şeyi yapabileceğim bizim takımdaki sinsi birinci sınıf öğrencisi Luka. Bu ne kararlılık böyle? Diye dalga geçti. Öğrenciler gülüşmeye başlayınca da başını yana eğdi. Dudağının bir köşesi kalktı, sırıtmaya başladı ve hiç de alelade sayılmayacak bir hareketle uzun kahverengi saçlarını omzundan geriye attı. Bu bölükte benim gibi saçlarını kestirmemiş birkaç kızdan biriydi. Uzun saçını kendisine karşı kullanamayacaklarına dair özgüvenine imrensem de tavırlarına hiç özenmiyordu. Ve onun tanıyalı henüz bir gün olmamıştı bile. O bizim takımımızda, diye söylendi Orly.
En azından adının bu olduğunu düşünüyordum. Saçmalığa katlanamadığını belli eden siyah gözlerini Luca'ya dikerek, "Biraz sadakat göster lütfen. Hiçbir ejderha soru sormak isteyip istemediğine bile karar veremeyen bir erkeğe bağlanmaz. Bu sabah kahvaltıda onu gördün mü? Pastırma mı, sosis mi alacağını bir türlü seçemediği için bütün sırayı bekletti." Luca sürmeli gözlerini devirdi. "Dördüncü kanatın kendi içlerinde didişmesi bitti mi?" diye sordu Profesör Deaver kaşlarını kaldırarak. "Köyün rakamını sor," diye fısıldadım Reynan'a. "Ne?" Kaşlarını çattı. "Sor işte," diye cevap verdim. Dane'in tavsiyesini aklına tutmaya çalışarak yedi sıra arkamdan enseme baktığını hissettiğime yemin edebilirdim. Ama Haden'in orada bir yerlerde olduğunu bildiğim için dönüp bakma riskine girmedim. "Köyün rakamı kaç?" diye sordu Reynan. Profesör Deaver Reynan'a dönerek kaşlarını kaldırdı. "Markram, üç bin metreden biraz fazla," diye cevap verdi Profesör Markham. "Neden?" Reynan bir an için bana yan yan baktı ve boğazını temizledi. "Grifonlarla yapılacak planlı bir saldırı için biraz yüksek görünüyor." "Aferin," diye fısıldadım. "Planlı bir saldırı için biraz yüksek olduğu doğru," dedi Deaver. "Bunun rahatsız edici olmasının sebebini neden sen söylemiyorsun, öğrenci Sorrengail? Belki de bundan sonra kendi sorularını sormak istersin." Bana öyle bir baktı ki olduğum yerde büzüldüm. Sınıftaki tüm başlar bana dönmüştü. Kim olduğuma dair en ufak bir şüphesi olan varsa bile o şüphe çoktan uçup gitmiş olmalıydı. Harika. Grifonlar o yükseklikte o kadar güçlü değiller. Güç yönlendirme yetenekleri de öyle, dedim. Koruma duvarlarının işe yaramayacağını bilmiyorlarsa orası saldırmaları için mantıksız bir yer. Özellikle de köyün en yakın karakoldan yaklaşık bir saatlik uçuş mesafesinde olduğu düşünülürse. Kendimi aptal yerine koymadığımdan emin olmak için haritaya göz attım. Checker şurası değil mi? Yaşasın katiplik eğitimi. Öyle. Profesör Deaver'ın dudağının köşesinde bir sırıtış belirdi. Devam et. Bir dakika. Binici takımının gelmesinin bir saat sürdüğünü söylememiş miydiniz? Gözlerimi kıstım. Öyle söyledim. O zaman çoktan yola çıkmışlardı yani, diye mırıldandım. Ve bunun kulağa ne kadar aptalca geldiğini hemen fark ettim. Etrafımda kahkaha sesleri yükselince yanaklarım kızardı. Evet, çünkü aşırı mantıklı değil mi? Jack ön sıradaki koltuğunda döndü ve suratıma bir kahkaha patlattı. General Melgren bir savaşın sonucunu daha gerçekleşmeden biliyor olabilir. Ama ne zaman olacağını o bile bilemez salak. Sınıf arkadaşlarımın kıkırdamasının kemiklerimi titrettiğini hissettim. Bu aptal sıranın altına girip yok olmak istedim. Defol git Barlow, dedi Reynan sertçe. Ön sezi diye bir şey olduğunu düşünen ben değilim, diye alayla yanıtladı Jack. Bu kız da ejderhanın sırtına binerse tanrılar yardımcımız olsun. Bir kez daha kahkahalar duyulurken ensem alev alev yanmaya başladı. Profesör Markham yüzünü buruşturdu. Öğrenci Sorrengail, çünkü zaten yola çıkmamışlarsa saldırıdan sonraki bir saat içinde oraya varmalarının mantıklı bir yolu yok, dedim Jack'e ters ters bakarak. Ona da kahkahasına da lanet olsun. Ondan daha güçsüz olabilirdim ama çok daha zekiydim. Menzildeki işaret fişeklerini yakıp yardım çağırmak bile bunun en az yarısı kadar zaman alırdı ve hiçbir takım oturup da onlara ihtiyaç olur diye hazırda beklemez.
O binicilerin yarısından fazlası uyuyordur. Yani bu da demek oluyor ki çoktan yola çıkmışlardı. Peki neden çoktan yola çıkmış olsunlar ki? Diye sordu Profesör Deaver. Gözlerindeki ışıltı bana haklı olduğumu söylüyor. Bu düşüncemi bir adım daha ileri götürmem için bana ihtiyacım olan güveni veriyordu. Çünkü bir şekilde koruma duvarının yıkıldığını biliyorlardı. Çenemi kaldırdım. Aynı zamanda hem haklı olmayı umuyor hem de savaş tanrıçası Duna yanılmış olmak için dua ediyordu. Bu ne saçma şey diye konuşmaya başladı Jack. Profesör Deaver onun sözünü keserek "Öğrenci Sorrengail haklı" deyince sınıfa sessizlik çöktü. Kanattaki ejderhalardan biri koruma duvarının hasar gördüğünü hissetti ve biniciler hemen havalandı. Yola çıkmamış olsalardı kayıplar çok daha fazla, köyün yıkımı çok daha büyük olurdu. Göğsümde küçücük bir özgüven balonu oluştu ama Jack'in beni öldürme sözünü unutmadığını gösteren bakışları altında hemen patladı. İkinci ve üçüncü sınıflar, siz devam edin, dedi Profesör Deaver. Bakalım öğrenci arkadaşlarınıza karşı biraz daha saygılı olabilecek misiniz? Arkamızdaki binicilerden sorular gelmeye başlarken o kaşlarını çatarak Jack'e baktı. Bölgeye kaç binici gönderilmişti? Ölen tek kişinin ölüm sebebi neydi? Köyün grifonlardan temizlenmesi ne kadar sürmüştü? Sorgulanmak üzere hayatta kalan var mıydı? Zihnimde katipler bölüğünde olsaydım nasıl bir rapor hazırlayacağımı, hangi bilgilerin dahil edilecek kadar önemli, hangilerinin gereksiz olduğunu belirleyerek her soruyu ve cevabı yazdım. Amfinin arka tarafından "Köyün durumu neydi?" diye sordu tok bir ses. Bedenim hemen arkamdaki tehdidi fark edince ensemdeki tüyler diken diken oldu. Markram gözlerini büyücü ışıklarından korumak için elini siper ederek salonun tepesine doğru baktı. Ve Rayson diye sordu. Köy diye tekrarladı Haden. Profesör Deaver hasarın daha da büyük olabileceğini söyledi. Ama mevcut durum neydi? Yanmış mıydı? Yıkılmış mıydı? Bir dayanak noktası oluşturmaya çalışıyor olsalardı köyü yıkmazlardı. Bu yüzden saldırının nedenini belirlemeye çalışırken köyün durumu önemli. Profesör Deaver onaylayan bir ifadeyle gülümsedi. Üzerinden geçtikleri binalar yıkılmıştı ve biniciler oraya vardığında geri kalanlar yağmalanıyordu. Bir şey arıyorlarmış, dedi Haden kendinden emin bir tavırla. Ama bu değerli taş olamaz. Orası bir cevher madeni bölgesi değil. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. Bizde bu kadar çok istedikleri ne var? Kesinlikle. Asıl soru bu. Profesör Deaver odada göz gezdirdi. İşte Reyna'nın kanat lideri olmasının nedeni bu. İyi bir binici olmak için güç ve cesaretten daha fazlasına ihtiyacınız var. Sol tarafımdaki bir birinci sınıf öğrencisi, "Peki cevap ne?" diye sordu. Profesör Deaver omuzlarını silkerek, "Bilmiyoruz" diye yanıtladı. Bu, sürekli yaptığımız barış tekliflerimizin Paromiel Krallığı tarafından neden reddedildiğine dair bulmacanın da başka bir parçası. Ne arıyorlardı? Neden o köy?
Koruma duvarlarının çökmesinden onlar mı sorumluydu? Yoksa zaten hasarlı mıydı? Yarın, gelecek hafta, gelecek ay başka bir saldırı olunca belki başka bir ipucu elde edebiliriz. Cevap arıyorsanız tarihe bakın. O savaşlar çoktan incelenmiş ve masaya yatırılmıştır. Savaş briefingi istikrarın bozulduğu durumlar içindir. Bu derste hangi soruları sormanız gerektiğini öğrenmenizi istiyoruz ki hepinizin eve canlı dönme şansı olsun. Ses tonundaki bir şey bana bu yıl göreve çağırabilecekleri sadece üçüncü sınıflar olmadığını söylüyordu. İliklerime kadar ürperdim. Öğle yemeğinden sonra antrenman minderinin kenarında durmuş, Ryddick ve Aurlin deri dövüş kıyafetleri içinde birbirlerinin etrafında dönmelerini izlerken Rain'in başını iki yana sallayarak tarihteki her cevabı ve görünüşe bakılırsa savaş briefinginde sorulması gereken her soruyu doğru bildin, dedi. Ryddick ve Aurlin cüsseleri birbirine denkti. Ryddick erkeklere göre daha ufak tefek, Aurlin ise tıpkı Mira gibi yapılıydı. Bu beni hiç şaşırtmamıştı. Çünkü onun da baba tarafı tam bir efsaneydi. Sınavlara çalışmak zorunda bile kalmayacaksın değil mi? Birinci sınıfların geri kalanı bizim tarafımızda duruyordu. Ama ikinci ve üçüncü sınıflar karşı tarafa dizilmişti. En az bir yıl savaş eğitimi aldıkları düşünüldüğünde burada kesinlikle avantajlılardı. Katip olmak için eğitim aldım ben. Omuzlarımı silktim ve Mira'nın bana yaptığı yelek bu hareketle hafifçe titreşti. Pulların kamuflaj ağının altında ışıldadığı anları saymazsak dün merkezden bize verilen üstlere tam olarak oturuyordu. Tüm kadınlar benzer şekilde giyinmişti. Ancak deri kıyafetlerinin kesimleri kendi tercihlerine göre farklılık gösteriyordu. Erkekler çoğunlukla üstsüzdü. Dünkü rakiplerinin gömleklerini tutabileceğini düşünüyorlardı. Şahsen ben de mantığa hiç itiraz etmiyor, sadece manzaranın tadını çıkarıyordum. Tabii ki saygılı bir şekilde. Yani gözlerimi kendi takımımın minderinden ayırmıyor ve akademik kanadın birinci katını kaplayan devasa spor salonundaki diğer yirmi mindere bakıyordum. Bir duvar tamamen pencereler ve kapılardan oluşuyordu ve hepsi de içeriye hava girsin diye açık bırakılmıştı. Fakat içerideki havada yine de boğucu derecede sıcaktı. Yeleğimin altında sırtımdan aşağı terler damlıyordu. Bugün burada her kanattan üçer takım vardı. Ve ne şanslıyım ki birinci kanat üçüncü takımını göndermişti. Aralarında içeri girdiğimden beri iki minder öteden bana ters ters bakan Jack Barlow da vardı. Rain'in kaşlarını kaldırarak, sanırım bu, işin dersler kısmı hakkında endişelenmediğim anlamına geliyor, dedi. Deri bir yelek giymişti ama onunki köprücük kemiğinin üstüne çıkıp boynunu güvenceye almış, omuzlarını hareket etmesi için çıplak bırakmıştı. Profesör Emitro minderin diğer tarafından, dans partneriymiş gibi birbirinizin etrafında dönmeyi bırakın ve saldırın, diye emir verdi. Dane de yardımcı takım liderimiz Kane'la birlikte Aurlik ve Ryder'ın maçını oradan izliyordu. Tanrılara şükür, Dane'in tişörtü üzerindeydi. Çünkü sıra bana geldiğinde dikkatimi dağıtacak başka bir şeye hiç mi hiç ihtiyacım yoktu.
Çenemle minderi işaret ederek Reyna'na bu konuda endişeliyim dedim. Saç örgülerini ensesinde küçük bir topuz haline getirmişti. Bir Sorrengail olarak yakın dövüşte gerçek bir tehdit olacağını düşünmüştüm. Pek sayılmaz. Mira benim yaşımdayken on iki yıldır yakın dövüş eğitimi alıyordu. Benimse sadece altı ayım olmuştu ve porselen bir çay fincanı kadar kırılgan olmasaydım bu hiç de önemli olmazdı. Ama durum öyle değildi işte. Rhyddick Aureli'ye doğru atıldı ve Aureli eğilip bacağını uzatarak ona çelme taktı. Rhyddick sendeledi ama yere düşmedi. Hızla döndüğümde elinde bir hançer vardı. Profesör Emitro minderin yanından "Bugün hançer yok!" diye bağırdı. Şimdilik tanıştığım dördüncü profesördü ama beni en çok korkutan kesinlikle oydu. Ya da belki de sadece verdiği ders yüzünden çok daha iri sayılacak gövdesi bana dev gibi geliyordu. Sadece değerlendirme yapıyoruz. Rhyddick homurdandı ve hançerini kınına tam zamanda sokarak Aureli'den gelen sağ kureşeyi savuşturdu. Rey'nin beğeni dolu bir gülümsemeyle "Esmer'in yumruğu sağlam" dedi ve bana baktı. Rhyddick Aureli'nin kaburgalarına bir yumruk indirirken "Peki ya sen?" diye sordum. Kahretsin. Rhyddick başını iki yana salladı ve geriye doğru bir adım attı. Seni incitmek istemiyorum. Aureli kaburgalarını tutuyordu ama çenesi havadaydı. Beni incittiğini kim söyledi? Dane kollarını kavuşturarak yumruk atmayarak ona kötülük ediyorsun dedi. Kuzeydoğu sınırındaki Jaisinler düşman hattının gerisinde ejderhasından düşerse kadın olduğu için ona acımazlar Rhyddick. Onu yine de öldürürler. Aureli, hadi diye haykırdı ve parmaklarını kıvırarak Rhyddick'i çağırdı. Çoğu öğrencinin bölüğe girmek için hayatları boyunca antrenman yaptığı belliydi. Özellikle de Rhyddick'in. Yumruğundan kaçınan ve dönerek onu böbreklerini hızlıca vuran Aureli'nin. Of diye mırıldandı Aureli'ye. Bir kez daha baktıktan sonra bana döndü. Minderde oldukça iyiyimdir. Köyüm cinsen sınırında. O yüzden hepimiz kendimizi savunmayı oldukça genç yaşta öğrendik. Fizik ve matematikte sorun değil ama tarih. Başını iki yana salladı. O ders benim sonum olabilir. Rhyddick Aureli'ye saldırıp onu irkilmeme neden olan bir güçle mindere yatırırken tarih dersinden kaldığın için seni öldürmezler dedim. Ama ben muhtemelen bu minderlerde öleceğim. Aureli bacaklarını Rhyddick'in bacaklarına dolayıp üstüne çıktı. Çıkana kadar da yüzünü yan tarafını yumruk üstüne yumruk indirdi. Mindere kanlar sıçradı. Reyna'nın diğer tarafındaki Xavier, muhtemelen dövüş eğitiminde hayatta kalmak için bazı ipuçları verebilirim dedi. Ve elini çillerini tam olarak örtmeyen bir günlük kirli sakalının üzerinde gezdirdi. Tarih en güçlü olduğum konu değil gerçi. Önümüzden bir diş uçtuğunda boğazımda safra birikti. Yeter! Diye bağırdı Profesör Emirto. Aureli Rhyddick'in üzerinden kalkıp ayağa fırladı. Parmaklarıyla yarılan dudağına dokunup ne kadar kanadığını kontrol etti. Sonra kalkmasına yardım etmek için elini Rhyddick'e uzattı. Rhyddick uzatılan eli tuttu. China Aureli'yi şifacılara götür. Değerlendirme sırasında dişini kaybetmesi için bir neden yok diye emretti Emirto. Rey'nin kahverengi gözlerini gözlerime dikerek seninle bir anlaşma yapalım dedi. Birbirimize yardım edelim. Sen bize tarih konusunda yardım edersen biz de sana yakın dövüş konusunda yardım ederiz. Değil mi Xavier?
Kesinlikle. Anlaştık. Üçüncü sınıflardan biri minderi havluyla silerken yutkundu. Ama sanırım ben bu anlaşmada sizden daha çok şey kazanmış olacağım. Beni tarihleri ezberlemeye çalışırken görmedin, dedi Reynan şaka yollu. Birkaç minder ötede biri çığlık attı ve hepimiz dönüp baktık. Jack Barlow başka bir birinci sınıf öğrencisini kafa kola almıştı. Diğer erkek daha küçük, Jack'ten daha zayıftı. Ama yine de benden yirmi kilo kadar ağırdı. Jack, diğer adamın başını tutmaya devam ederek kollarını çevirdi. Jack tam bir pislik, dedi Reynan. Kırılan kemiklerin mide bulandırıcı çatırtısı salonun dört bir yanından yankılanırken birinci sınıf öğrencisi Jack'in ellerinde hareketsiz kaldı. Jack genci yere bırakırken "Yüce Malek" diye fısıldadım. Ölüm tanrısı acaba burada yaşıyor olabilir mi diye merak ettim. Adı burada o kadar sık anılıyor ki. Öğle yemeği midemde daha fazla duramayacakmış gibi geldi. Ama burada kafamı dizlerimin arasına sokamayacağım için kusmayayım diye burnumdan nefes alıp ağzımdan vermeye başladım. "Ne dedim ben?" diye bağırdı eğitmenleri mindere koşarak. "Onun lanet boynunu kırdın." Boynunun o kadar zayıf olduğunu nereden bilebilirdim ki diye itiraz etti Jack. Öleceksin Sorrengail ve seni öldüren kişi de ben olacağım. Dün söylediği sözler zihninde yankılandı. Emitro, önünüze bakın diye emretti. Ama hepimiz başımızı ölü birinci sınıftan başka bir tarafa çevirirken sesi her zamankinden daha yumuşak. Buna alışmak zorunda değilsiniz, dedi bize. Ama bunun üstesinden gelmek zorundasınız. Sen ve sen. Reynan'ı ve takımımızdaki bir başka birinci sınıfı tıknaz, mavi siyah saçları ve köşeli suratı olan bir öğrenci işaret etti. Kahretsin. Adını hatırlayamamıştım. Trevor mıydı? Yoksa Thomas mıydı? Bir anda kimin kim olduğunu hatırlayamayacağım kadar çok yeni insanla tanışmıştım. Bir an dönüp Dane'e baktım. Ama o da mindere çıkan ikiliyi izliyordu. Reynan diğer birinci sınıfı hızlıca bertaraf etti. Yumruklardan kaçışıyla ve kendi yumruğunu indirişiyle beni şaşkına çevirmişti. Hızlıydı ve vuruşları da güçlüydü. Bu, tıpkı Mira gibi onun da diğerlerinin arasından sıyrılmasını sağlayacak türden ölümcül bir birleşimdi. Reynan diğer birinci sınıf öğrencisini sırt üstü yatırarak tam boğazının üzerine vurmak üzereyken durup "Pes ediyor musun?" diye sordu. Tanner mıydı? Adının T harfiyle başladığından emin gibiydim. "Hayır!" diye bağırarak bacaklarını Reyna'nın bacaklarına doladı ve onu sırt üstü yere çarptı. Ama Reyna yuvarlanıp hızla ayağa kalktı ve onu tekrar aynı pozisyona getirip bu kez botunu gencin boynuna bastırdı. "Bilmiyorum Taynan, pes etmek isteyebilirsin," dedi Dane sırıtarak. "Seni fena yeniyor." "Ah, doğru ya, Taynan." "Defol git Aetos," diye bağırdı Tayne. Ama Rain botunu onun boğazına bastırarak son kelimesini susturdu. Tayne'in suratı kıpkırmızı oldu. Evet, Tayne'in sağduyusundan daha büyük bir egosu vardı. "Emitro pes ediyor," diye bağırdı ve Reynan geri çekilip elini uzattı. Tayne elini tuttu. "Sen," Emitro kolunda isyan damgası olan pembe saçlı ikinci sınıf öğrencisini işaret ediyordu. "Ve sen." Parmağını bana doğru salladı. Kadın benden en az bir kafa boyu uzundu ve vücudunun geri kalanı da kolları kadar sıkıysa naneyi yedim demekti.
Bana elini sürmesine izin veremezdim. Kalbim göğsümden fırlayacakmış gibi atıyordu ve başımı sallayıp mindere çıktım. Reyna yanımdan geçerken omzuma dokunarak "Halledersin," dedi. Sorengel, pembe saçlı kız yeşil gözlerini kısarak sanki botunun kenarından kazıdığı bir şeymişim gibi beni süzdü. Herkesin annenin kim olduğunu bilmesini istemiyorsan saçını boyatmalısın. Bu bölgedeki tek gümüş saçlı ucube sensin. Herkesin annemin kim olduğunu bilmesinin umurumda olduğunu kim söyledi? Mindirin üzerinde ikinci sınıf öğrencisiyle beraber dönmeye başladık. Krallığımızı düşmanlardan korumak için verdiği hizmetlerle gurur duyuyorum. Hem dışarıdaki hem de içerideki düşmanlardan. Bu söz üzerine çenesini sıkınca göğsümde bir umut filizlendi. Bu bazı insanların damgalılar dediğini duyduğum, kollarında isyan damgası taşıyanlar, ailelerinin idamından annemi sorumlu tutuyorlardı. Peki, benden nefret edebilirlerdi. Annem sık sık bir kavgaya duygularını karıştırdığın an o kavgayı kaybetmişsindir derdi. Buz gibi soğukkanlı olan annemin haklı çıkması için hiç bu kadar dua etmemiştim. Seni pislik, dedi öfkeyle. Annen ailemi katletti. Öne atılarak kolunu çılgınca savurdu. Ben de ellerimi kaldırıp dönerek hızla sıyrılmayı başardım. Bunu birkaç kez daha yaptık ve ben birkaç yumruk indirmeyi başardım. Artık planımın işe yarayabileceğini düşünmeye başlamıştım. Yine ıskalayınca gırtlağından alçak bir hırıltı yükseldi ve yerden kaldırdığı ayağını kafama doğru savurdu. Kolayca eğildim ama sonra yere çömelip diğer ayağıyla tekme attı ve bu tekme göğsüme inerek beni geriye doğru savurdu. Bir gümbürtüyle yere düştüm ve o tek hamleyle üzerime çıktı. Çok hızlıydı. Güçlerini burada kullanamazsın Imogen, diye bağırdı Dane. Imogen beni öldürmek için elinden geleni yapıyordu. Tam tepeden bana bakıyordu ve gülümserken sert bir şeyin hızla kaburgalarıma doğru kaydığını hissettim. Ama ikimiz de aşağıya baktığımızda gülümsemesi kayboldu ve ani bir hançerin yeniden kınına sokulduğunu fark ettim. Zırh az önce hayatımı kurtarmıştı. Teşekkür ederim Mira. Imogen'ın yüzü bir saniye için şaşkınlıkla buruştu. Ve bu bana yumruğumu yanağına indirip altından yuvarlanarak kaçmam için fırsat tanıdı. Yumruğu doğru şekilde attığıma emin olmama rağmen elim acıdan neredeyse felç oldu. Ama ikimiz de ayağa kalkarken acıyı göz ardı ettim. Biz birbirimizin etrafında daireler çizerken kaburgalarıma baktı. Ve ne tür bir zırh bu? Diye sordu. Bana özel. Tekrar üzerime doğru atılırken eğilip kaçtım. Ama hareketleri bulanık bir görüntüden ibaretti. Imogen! Diye bağırdı Emitro. Bir daha yaparsan seni, bu sefer yanlış yöne doğru eğildim. Ve beni yakalayıp yere düşürdü. Yüzüm mindere çarptı ve Imogen sağ kolumu geriye çekerek dizini sırtıma bastırdı. Pes et! Diye haykırdı. Bunu yapamazdım. İlk günden pes edersem ikinci gün başıma ne gelirdi? Hayır! Şimdi Tane gibi sağduyudan yoksun olan bendim. Üstelik ondan çok daha kırılgandım. Kolumu daha da geriye çekince acı yüzünden hiçbir şey düşünemez oldum. Gözlerim karardı. Bağlar gerilirken, parçalanırken, sonra da koparken acıdan haykırdım. Pes et Violet! Diye bağırdı Dane. Imogen da pes et! Diye haykırıyordu. Imogen sırtındaki ağırlığı yüzünden nefes nefese kalmıştım. O omzumu bir kez daha çekerken ben yüzümü yana çevirdim. Acı beni öldürüyordu.
Pes ediyor dedi Emitro. Bu kadar yeter. O sesi. Kırılan kemiğin ürkütücü sesini tekrar duydum. Ama bu sefer ses benden gelmişti.